Dünyada, globalde hala bir belirsizlik ortamı hakim arkadaşlar. Onu öncelikle söylemek isterim. Ticaret savaşlarında herhangi bir elle tutulur gelişme yok. Fakat Trump'tan geri adımlar var. Çünkü Çin dik duruşunu hala sürdürüyor. Son birkaç videomda da açıkladığım gibi Çin, Amerika Birleşik Devletleri'nin dize gelmesini bekliyor ve ondan sonra masaya oturmak istiyor. Ee, Scott Bessent tarafından dün bir açıklama geldi. Ee, belki okumuşsunuzdur. Ee, ilk adımın Çin'den gelmesi gerekiyor gibisinden, sanki ilk tarifeleri Çin koymuş, bu duruma Çin getirmiş gibi böyle bir beklentisi var. Aynı şekilde Trump'tan da bunların böyle olduğunu seziyorsunuz ama Çin hiçbir şekilde geri adım atmıyor. Az sonra detaylarda inceleyeceğimiz gibi Çin bu olayı geriyor ve bir üst perdeye taşımaya çalışıyor. Amerika Birleşik Devletleri burada kendisini kurtaracak çareler arıyor ama bunun çok zor olduğunu söylemek isterim. Ayrıca altın tarafında dün bir miktar toparlanma gördük. Yine yatay negatif gibi bir seyir olsa da bunlar hep beklentimiz dahilinde. Büyük resme baktığımızda yıl sonu beklentimiz zaten belli. Gelin detaylara geçelim. Öncesinde vermiş olduğunuz destekler için teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınıza destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Ons altın üç bin üç yüz yirmi dolar seviyesinde, üç bin üç yüzün yine üzerine attı. Aynı şekilde gram altında dört bin yüz dört seviyesinde. Peki dolar T L'den bir destek geliyor mu gram altına diye soracak olursanız otuz sekiz lira kırk dört kuruş, yine yüzde sıfır nokta on bir, sıfır nokta on iki, sıfır nokta on dört gibi az da olsa gram altına alt dolar T L tarafından destek görüyoruz arkadaşlar. Fakat dünkü videomda ve daha önceki dolar T L ile ilgili e, sadece bu konuyla ilgili yaptığım videolarda anlattığım gibi dolar T L'de önümüzdeki günlerde özellikle Haziran ayı başı itibariyle yükselişlerin biraz daha ivmelendiğini göreceğiz. Bu da gram altın yatırımcısına faydalı olacak. Gümüş tarafında otuz üç doların üzerinde olması iyi. Fakat bir türlü otuz dört doların üzerinde kalıcı olamadı ve tarifelerdeki gelişmeler sonuçlanmadan ve ayrıca jeopolitik riskler de bitmeden ons gümüşte o kadar kopup giden e, seviyeleri göremeyeceğiz arkadaşlar. Yükselecek fakat tatmin edici bir durum ancak bu dediğim olaylardan sonra olacak. Gram gümüş tarafında kırk T L'nin üzerinde olması iyi. Şu anda kırk bir lira sıfır sekiz kuruş. Dolar T L'nin az da olsa desteği gram gümüşteki sert geri çekilmeleri engelliyor. Peki neler oldu? Ons altın e, niçin bu durumda? Niçin yatay? Belirsizlik dedik. Tabii ki belirsizlik. Bu belirsizliğin nedenleri ne? Belirsizliğin nedenleri Trump. Çin'le görüşüyorum deyip piyasayı yukarı kaldırıyor. Çin'den yalanlama geliyor. Piyasa tekrar aşağı geliyor. Şimdi yeni açıklamalar var Trump'tan. Yeni salvolar. Artık Trump'ın bir günü bir gününü tutmuyor arkadaşlar. Şimdi de otomobil tarifelerinin etkisini azaltmak için yeni yeni önlemler almaya çalışıyor.
Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde otomobil üretenlerin yedek parça ithalatına vergilerden azalmaya gitme ihtimalinden bahsediliyor ve otomotiv sektörü etkilenmesin diye, çünkü önemli bir sektör otomotiv sektörü, onun için bazı önlemler almaya çalışıyor. Bu da borsayı aslında pozitif yönde etkileyen faktörlerden biri oldu. Aslında Trump belli etmese de telaşlanıyor çünkü kamuoyu desteği, araştırmalar onu gösteriyor. Gün geçtikçe eriyor Trump'a karşı. Çünkü Trump Çin'den beklediği yakınlaşmayı göremedi arkadaşlar. Bu da gerçekten Trump için çok zor bir durum. Neden Çin böyle yapıyor? Çin biliyor ki yani Trump boş teneke arkadaşlar. Ses çıkıyor fakat icraat yok. Bakın Çin Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı nasıl önlemler alıyor? Bunlara bir bakalım. Çinli ihracatçılar A B D ile ticaretlerini azaltmayı planlıyorlar. İşte arkadaşlar bu aslında Amerika Birleşik Devletleri'ne vurulmuş en büyük darbelerden biri. Çin Amerika için önemli bir pazar, Amerika'da Çin için önemli bir pazar. Fakat Çin'in alternatifleri çok fazla, Amerika Birleşik Devletleri'nin alternatifi fazla değil ve dünyada neredeyse her ülkeyi kendisine küstürdü. Bununla da bitmiyor. Çin, yeni bir açıklaması var Çin'in. Bu çok önemli. Çin, BRICS ülkelerine çağrıda bulunarak A B D'nin yaptırımlarına karşı anlaşmadan uzaklaşıp birlikte hareket etme çağrısında bulundu. Eğer bu tutarsa BRICS ülkeleri gerçekten azımsanmayacak ölçüde etkili olabilir bu konuda arkadaşlar. Bakalım buradan nasıl bir sonuç çıkacak, onu da hep birlikte izleyeceğiz. Aslında bu Çin tarafından atılmış en önemli adımlardan bir tanesi. Bunları söyledikten sonra takip edeceğimiz gelişmeler var bu hafta arkadaşlar. Bunlar da hem altın tarafında hem de borsa tarafında etkili olacak veriler var Amerika Birleşik Devletleri tarafından. Ee, yarın yani çarşamba günü çok önemli kişisel tüketim harcamaları gelecek. Ee, bakalım bu piyasaları nasıl etkileyecek? Bu kişisel tüketim harcamaları hem enflasyonla ilgili hem de resesyon beklentileriyle ilgili fikir vermiş olacak. Aynı zamanda büyüme verisi gelecek. Eğer büyüme beklenti gibi ya da beklentinin üzerinde gelirse o zaman artık bir resesyon endişesi yok deyip risk iştahını artırabilir yatırım tarafında. Cuma günü de tarım dışı istihdam verileri var arkadaşlar. O gelecek. Bu da önemli. İstihdam tarafına Fed çok dikkat ediyor biliyorsunuz. İstihdamda bozulma olursa faizleri indireceğim diyor ve inanın Fed faizleri Haziran ayında indirecek ve ondan sonra sıralı olarak faiz indirimleri gelecek. Çünkü Merkez Bankası'ndan, Avrupa Merkez Bankası'ndan da e, faiz indirimi sinyalleri geliyor. Amerika Birleşik Devletleri e, doların çok aşırı değerli kalmasını istemediğinden dolayı ne yapıp ne edip Fed'in faiz indirimini sağlayacak arkadaşlar. Bunun için de Trump elinden geleni yapıyor. Piyasayı geriyor, kaos ortamını e, destekliyor. İşsizlik oranları e, artacak, artması bekleniyor. Bunun sonucunda da faiz indirimleri gelecek, piyasalar rahatlayacak. Bu altına da yarayacak arkadaşlar. Hem jeopolitik riskler hem küresel e, tarafta tarifelerin oluşturduğu riskler, Fed'in faiz indirimiyle birlikte altındaki yükselişin Haziran ayı itibariyle dolar T L desteğiyle özellikle de gram altında yükselişleri beraberinde getirecek. Bu altın yatırımcısı için bunlar güzel haberler. Geçici geri çekilmelere hiç kafanızı takmayın. Buraları alım fırsatı olarak değerlendirin arkadaşlar. Bakın dolar endeksi doksan dokuz nokta on altı hala yüzün altında ve yüzün altında da kalması için Trump elinden geleni yapıyor. Çünkü cari açığını kapatması için ihracatını arttırması gerekiyor. Aynı zamanda yarattığı kaosla birlikte A B D on yıllıklarına talep oluşturarak A B D on yıllıklarının faizini düşürmeyi, böylelikle de düşük faiz oranlarıyla borcunu çevirmeyi düşüyor, düşünüyor arkadaşlar. otuz yedi trilyon doların üzerinde borcu var. Bu da tüm dünyada dolara olan ilgiyi azaltıyor. A B D tarafında bilançolar da gelecek arkadaşlar. Bu hafta e, özellikle önemli e, Nasdaq tarafında bilançolar var. İşte Apple'ın, Microsoft'un, Amazon'un, Meta'nın bilançoları gelecek. Bunlar da piyasayı ya domine edecek, beklenti altı gelirse borsalarda bir türbülansa neden olabilir. Altın tarafında beklentilerimizi söyleyelim. Ardından e, bizim borsamıza ve gelişmelere bir bakalım arkadaşlar. Ons altında üç bin üç yüz doların üzerine attı demiştik. Dünkü videomu hatırlarsanız aşağı yukarı söylediklerimin tamamı gerçekleşti. üç bin iki yüz elli doların gelmesiyle birlikte alım için kademeler oluşturulmaya başlanabilir. Onun altında üç bin yüz elli desteği, onun altında üç bin altmış dolar, onun altında da gelmesini beklemiyorum ama olası gelişlerde çok iyi bir alım fırsatı olacağını düşündüğüm üç bin dolar seviyesi var arkadaşlar. Gram altın tarafına baktığımızda burada da dört bin T L'nin altına gelmesiyle birlikte alımlara başlanabilir. üç bin dokuz yüz T L desteği var. Bu da önemli bir destek. Fakat yükselişlerin başlamasıyla birlikte dört bin beş yüz T L'lerin geldiğini göreceğiz arkadaşlar. Yıl sonu beklentilerimizde hiçbir değişiklik yok. dört bin dolar ve üzeri beklentimiz ons tarafında devam ediyor. Gram tarafında da beş bin ve üzeri T L beklentimiz devam ediyor arkadaşlar. O yüzden orta ve uzun vadeli yatırımcı için hiçbir sıkıntı görünmüyor. İçeriye bakacak olursak borsa tarafında herhangi bir hikayemiz yok arkadaşlar. Gerçekten üzerinde duracak çok fazla da bir şey yok. Çok büyük şirketlerden çok kötü e, açıklamalar geliyor. İlk çeyrekle ilgili Tofaş'tı, Arçelik'ti, Türk Hava Yolları'ydı. Bunlar hep moralleri bozuyor. İşte S and P'nin e, not artışıyla ilgili açıklamasını da gördük. Burada özellikle enflasyonla mücadeleye dikkat çekmişlerdi. Aynı zamanda döviz rezervleriyle ilgili de çekincelerini belirtmişlerdi. Şimdi arkadaşlar toparlayacak olursak altın tarafında geçici geri çekilmeler alım fırsatı olarak değerlendirilecek. Yıl sonu beklentilerimizde herhangi bir değişiklik yok. Dünya hiç iyiye gitmiyor. Hem küresel anlamda ticaret savaşları hem de jeopolitik risklerin tırmandığını görüyoruz.
Hindistan, Pakistan arasında gerginlik gün geçtikçe büyüyor, büyüyor. Bu çok önemli. Çin yarın öbür gün Tayvan'a bir şeyler yapma olasılığı gündemde. Ayrıca İran tarafı çok önemli Amerika Birleşik Devletleri ile Orta Doğu'ydu, İsrail, Filistin'di ve ayrıca Trump'ın vazgeçmediği Grönland'dı, Kanada'ydı, Meksika'ydı, Panama kanalıydı derken bu ortamda altının düşmesi ve kalıcı olmasını beklemek gerçekten abesle iştigal olur. Geri çekilmeler, düzeltmeler, kar realizasyonları olacaktır. Hatta bir süre yatay gidişler de olabilir. Çünkü şöyle söyleyeyim, sanki her şey düzeliyormuş gibi yapılabilir zaman zaman. Bu da sizi aldatmasın. Sadece altında alım fırsatı verecek durumlar olur arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.